Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuananaz Tiryaki. Bugün bizden hiç beklemediğiniz bir yemek yapıyoruz dayımla birlikte. Özellikle benden hiç duymayacağınız bir şey büyük ihtimalle ama bugün ne yapıyoruz dayı?
Tavuk sote.
Tavuk sote yapıyoruz.
O da şöyle, yorumlarda gördüm işte spor sonrası ne yiyebiliriz falan tarzında böyle yorumlar atılmış. Aslında spor sonrası tavuk sote gayet güzel bir yemek.
Bence de. Yanına da pilav var. Üf.
Of, tam sporcu yemeği. Evet, malzemelerimizi sayalım Tuana'cığım.
Malzemelerimiz. Baharata bayılıyorum. O yüzden fazlaca baharat. Tereyağı, salça, yağ, tavuk ve bunun ismi soğan.
Bunun ismi de derken düşündüm birazcık yani, farkındaysan.
Birazcık. Unutmuşum ismini.
Evet, şimdi o soğanı sen doğramayacaksın. Muhtemelen ben doğrayacağım.
Tabii ki, tabii ki.
Yani bir alkış alalım burada. Bir alkış tufanı.
Ne alkışı ya? Soğan doğrayacaksın sadece.
Tamam, oldu o zaman.
Tamam oldu o zaman sen doğra başla.
<laughs>
Köle.
Üzdüler ama yarın kalktı. Yok, neydi? Bizi de üzdüler ama sabah kalktık işe gittik. Yok öyle değildi. Bizi de üzdüler ama. Dur bir dakika.
<laughs> Kaçıncı denemesi?
Bizi de üzdüler ama pazartesi kalktık işe gittik aynen.
Şöyle yapacağız mı?
Yapacağız
Gördüm.
İyice. Tuana'cığım, ocağımızın altını yakalım. Artık o, yani bir şeyler de yap yani.
Şöyle yapacağız mı?
Yapacağız o en son. En son. Artık bir şeyler yap değil mi? Yani kanal senin kanalın.
O zaman ocağın altını yakıyorum dayı ben izinle.
Evet.
Bir saniye yakmaktayım.
Tamam, gerisi.
Yaktım.
<laughs>
Gerisi sende. Ben zor bir işi bitirdim şu anda arkadaşlar.
Tamam. Yağımızı koyuyoruz.
Boyun o kadar uzun ki görünmüyorsun. Ben seni çekeyim.
Abi boyum uzunsa izleyiciler biraz eğilecek.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Oho, çık buradan çık.
Ya ben atacaktım onu.
Yapacak bir şey yok. Tavuklarımızı attık.
Gözüm yanıyor.
Soğandandır. Devam.
Çok yağ koymuşsun.
Annen hepsini koy dedi.
Tamam.
Hani videoda da bilgiyi kimden aldığımızı söyledik de bir önemi yok. Buradan da ablamıza selam olsun. Arkadaşlar şimdi sonuçta bilgi almak zorundayız. Daha önce yapmadık.
Hayır, insanlar bilgi paylaşımı yapar. Biz de öyle yaptık.
Evet. Yani şu an mesela biz ablamdan öğrendik, annemden öğrendim, ablamdan öğrendim. Yani biz de burada Tuana ile size aktarıyoruz. Siz de burada bizden öğreneceksiniz. Bu işler böyle yani.
Beyazladı bunlar.
Oho, daha dur. Daha bayağı bir beyazlayacak.
Geleceğimden daha parlak oldu bunlar.
Okul nasıl geçti Tuana? İlk dönem nasıl geldi? Notlar. Şu an yarı yıl tatilindeyiz.
Güzel diyelim, her şey güzel olsun dayıcım.
Malum karneler alındı.
Aynen. Umarım herkes güzel karnı almıştır.
Takdir alanlar aşağıya yazsın bakalım. Takdir alanlar da yorum yapsın. Biz oradan en çok kim ne aldı ne etti ayıklamaya çalışalım.
Aynen öyle bir şey yapalım mı ya?
Tamam işte söyledim ben burada.
Takdir alanlar,
Yorum yapsın.
teşekkür alanlar da beğeniyor. Bakalım kim daha çok.
Beğeniyor. Evet.
Canının sağlığını alanlar da
Yani canını sağ. Aslında onun diğer bir açılımı var ama biz burada YouTube <laughs> RTÜK izin vermiyor normalde. Daha farklı bir açılımı siz de iyi biliyorsunuz.
tabii bir şey name alanlar varsa eğer.
Ya işte iyi niyetnamesi diyelim biz ona. Sohbet önemli.
Burada yavaş yavaş 300 bin oluyoruz YouTube'da.
Evet.
300 bine çok güzel bir yer ayarladık.
Daha ayarlamadık, ayarlayacağız, konuşacağız. Orayla konuşacağız. Daha konuşmadık. Şimdi sen ya ayarlayamazsak niye şimdi?
Tamam ama ayarlayacağız sonuçta. Başka yer ayarlarız.
Ha, ama niyetimiz orası.
Tamam ama ne olacağını söylemedim ki.
Neresi peki? Ha, neresi peki? Ya şimdi meraktan ölecekler.
O zaman 300 bin olalım bir an önce.
Bu videoya 20.000 like, değil mi? 20.000 like gelirse 300.000 kişiyi de geçersek eğer o videoyu hemen hızlandıracağız.
Hı. Tamam.
Hazır arkadaşlar, bakın.
Göstereyim. Dur.
Gördünüz mü?
Gördüm.
İyice böyle beyazlayana kadar yani şey oldu. Şimdi soğanlarımız ölene kadar
Niye öldürüyorsun ki soğanları?
toplu katliam.
Ya şey sana da çok saçma gelmiyor mu dayı?
Ne?
Et yemek.
Yo, bence dünyanın en güzel şeyi. Tüm et yiyenlere buradan selam.
Ama bak yani et sende de var. Mesela şu deri parçasını ben yiyormuşum gibi.
Bence et yemeyen herkes sorgulanmalı bu ülkede. Çok çok samimi söylüyorum.
Ne alaka?
Abi et yemeyen herkes sorgulanmalı.
Ama o kadar güzel bir şey değil mi?
Dünyanın ama bak
Balık. Ya yaşayan bir şeyi öldürüyorsun.
evet ama doğanın şeyi bu yani.
Sonra onu yiyorsun.
Ne derler ona? Bir ekoloji sistem derler.
<laughs>
<laughs> Ekoloji sistem bu aşkım. Yani birileri birilerini yiyecek yani. <laughs> Anlatabilirim mi?
Mesela sen tam bir canisin. Her şeyi yersin.
Abi yerim, yedim. Daha önce yediğim, şimdi yediğim şeyleri burada sayarsam ayrı bir video yapalım onunla ilgili. <laughs>
Yengeç yedi.
Yengeç yedim, karides yedim.
Karides cipsi güzel. Normalini bilmiyorum.
Ondan sonra yengecin tadı da bu arada tavuktan bir farkı yok. Tuana. Ya bildiğin tavuk eti yani. Balıkla hiçbir alakası yok. Evet, Tuana şu an yapıyormuş gibi yapıyor en azından. <laughs>
Soğanlar güzel doğranmış Gökmen Yaylacı.
Evet, çünkü ben doğradım. Evet Tuana, Vakka Vakka hakkında ne düşünüyorsun? Geçen
Valla <laughs> dayım geçen gün vakka vakkacıları sokakta görüyor ve video çekiyor. Sonra bana atıyor falan. Baya eğlenceli adamlar. Ben de görmek istiyorum ama dayım beni hiçbir yere götürmüyor.
götürmüyor değil. Benim gittiğim yerlere yaşım tutmuyor. <laughs> Ama 18'i geç inşallah gideceğim yerlerde.
Sen 18'den sonra beni sence görebilecek misin?
Niye görmüyor? Niye görmeyeyim yani?
Ben de diyeceğim ki dayı senin de yaşın tutmuyor şimdi.
Bak.
<laughs> Gençlerin ortamına giremezsin yani.
Bak şimdi sana bir şey açacağım. Bak işte kızım. Yani sen benimle aşık atamazsın bak bu konuda. Hızlı yaşam bizim felsefemiz.
Oğlum bir sunum yapalım dedik, haline bak. Hadi dayı. Ya ben asla mutfak işlerini beceremiyorum. Sunumum sıfır. Yemek yapma.
Şunu bana bırakır mısın?
Dökülüyordu.
Ondan sonra artık
Ya ben bu aralar çok yemek döküyorum.
Karacaahmet'ten mezarlık seçerdin kendine. <laughs>
Çık da çatal alak da.
Yalnız nefis gözüküyor.
Perfect. Evet şef, ne yaptık bugün?
Şimdi bugün arkadaşlar biz normalde akşam yemeği yedik. Onu söyleyeyim bir kere. Akşam yemeğimizi yedik. Normalde karnım tok ama bir video çekmek istiyorduk. Ve siz de çok fazla yemek videosu istemiştiniz. Sizin için çektik. Şimdi ufak böyle tabaklarımıza koyduk. Tadımlık tadına bakacağız. Bakalım.
Hadi bismillah, umarım zehirlenmeyiz.
Yani evet, bu arada ilk defa yapıyoruz.
Yumuşacık olmuş.
Efsane olmuş. Evet. Bu arada en son hani baharatları falan koyuyoruz ya. Yine baharatları falan koyduktan sonra en son biraz işte kavurduktan sonra, iyice piştikten sonra biz onu kamerada söylemeyi unuttuk. Çok azıcık
Sen şef oldun, anlatıyorsun nasıl yapacaklarını.
sıcak su koymaları gerekiyormuş. Onu da biz yeni öğrendik, koyduk. Bilginiz olsun. Onu söylemedik kayıt sırasındayken. Komik bulduğunuz yerleri kesin. Güzel editler yapın. Biz de Instagram sayfalarımızda paylaşalım. Değil mi Kuro?
Haklısın dayıcım.
Hı.
O zaman umarım beğenmişsinizdir. Keşke siz de burada olsaydınız da tadabilseydiniz.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok. YouTube kanalımıza abone olup bizi Instagram'larımızdan da takip edebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum da atabilirsiniz video ile alakalı. Ya da istediğiniz yorumu atın. İsterseniz derdinizi anlatın yani. Sorun değil. Bir şey diyor musun?
Canınızın sağlığı. Dikkat edin kendinize.
Bay bay.
Benim çok iyi olmuş ha.
Soğanlarını yiyeyim mi?